Okey, A B D'de Kaliforniya'da kurdum. Muhtemelen Kaliforniya askeri üsten bahsedeceğim. Sonraki videoda galiba. Evet, Bobby iken ben bir A B D'de askeri eğitim üssü kurdum. Ee, buradan subaylarda, subaylar falan yetiyor yani. Neyse, bunları anlatacağım. Şimdi ama şimdi videoya <laughs> A B D'deki gazcılardan bahsedeceğim. Gazcılar. Her şey Siksigurcularla çatışmalar sonrası ortaya çıkıyor. Gazcılar ortaya çıkıyor. Bunların ellerinde gaz vardı. Bunlar daha çok Siksigurcuların babaları gibi bir şeydi. <laughs> Bu orospu çocukların envai çeşit gaz var yani. Öyle böyle halüsinasyon gördüren gaz var. Günlerce seni uyutan gaz var. O gaz var, bu gaz var. Bu gazlar farklı farklı özellikler falan. Şimdi bu bir kere şöyle oluyor. Yani bu bunlar hani ben bir kere <laughs> uyu-, uyandım. Bir baktım orada günler geçmiş onların. Çok sinirim bozuldu, ne oldu, nasıl falan falan derken gaza maruz kalmışım anlayayım. Sonra öğreniyorum. Olaylar falan çıkıyor tabii. Ee, bunların elinde gazcılar vardı ki sonra A B D'deki bazı rütbeli şeyler bu gazcıları takıp bunların ellerindeki gaz <laughs> gazları almanın peşine gidiyor. Hatta Almanya'ya falan bir şeyler gönderiliyor adam falan falan. Şimdi <laughs> tabii ben de generalim, albayım ilk başta, sonra general oldum. Bilmiyorum ama ben daha çok, e, bilmiyorum, bunu daha çok başka komutanlar yapıyordu A B D'de başka, yani masa kadar da olabilir. Bilmiyorum vesaire vesaire. Şimdi oraları kaçırdım. <laughs> Ee, sonrasında şey de oluyor. Bu Siksigurcular gazcıları da öldürmeye başlıyorlar. Nedeni de şeymiş. Yani dedim bu Siksigurcuların babaları gibi şeydi bu gazcılar. E, Siksigurcular da gazcıları avlamaya başlıyor sonra. Çünkü bunlar daha çocukken babaları bunlardan izinsiz bunların üzerine gazları falan kullanıyormuş. Hani bazı gaz veriyorsun, unutturuyor sana ne yaşadığını falan, unutuyorsun. Öyle gazlar da var. Bu halüsinasyon gördüğün gazlar da var. Ee, şey gazları da var değil mi? Hani uyutan gazlar var ki ben hani bir uyandım bir baktım günlerce geçmiş, yani günlerce uyumuşum yani. Böyle gazlar da vardı. E, Siksigurcular sonradan bu gazları da öldür, e, paketlemeye başladı. Nedeni de buymuş. E, bu bunlar daha çocukken bu gazcılar bunların üzerine bu gazları ku-, kullanmışlar. O yüzden babalarından nefret ediyor diyeyim. O yüzden sonrasında böyle bir şeyler de oldu. Böyle olaylar da oldu. Hatta bu gazların, e, etkilerinden bir, ne kadar etkili olabileceğinden bahsetmek için şöyle diyeyim. Değil, ben Mars hükümdarı döneminde ben boyumu dört altı beş metre, dört beş metre uzatabiliyordum. Yani normalde o kadar boyda değilim. Hani bunda bir gaz sağlıyordu. Anladın mı? Bir gazı çekiyorsun, uzatıyoruz ki hani şöyle bir şeyle de yapıyoruz. beş yaşındaki çocuğa bu gazı verip bir anda yetişkin hale <laughs> dönüyoruz. Yani beş yaşındaki kızı gazla büyütüp yetişkin hale sokup sonra onunla sevişmek gibi <laughs> de var galiba. Bilmiyorum, teknik olarak yetişkinle sevişmiş oluyorsun ama öyle yani, yanlış anlaşılma olmasın. Bu, böyle gazlar var. Hatta sonrasında bir arge, bir ara arge çalışması yapıp hani Büyüten, yetişkin hale dönüştüren bir anda hızlı bir şekilde gazlar var dedik. Tam tersini yapan gazlar var mı diye araştırmalar yaptık. Hatta işin içine bazıları karıştı ve o da bulundu sanırım. Yani gazı veriyorlar, tekrar küçülüyorsun, öyle diyeyim. Bu da vardı. Bunu da keşfettik, icat ettik, icat ettik sanırım. <laughs> Bu doğal olan bir şey değil. <clears throat> Yani doğal olanı çekince seni büyüten doğaldı. Ama e, çekince bu gazı seni küçülten de var. Ama bu yapay olarak oluşturulabiliyordu sanırım. E, vesaire emin değilim. Evet, bu gazlar aslında etkili ve e, çok çeşitli, çok işe yarayan, çok kullanışlı şeylerdi. E, gazcılar öyle, Six Gurcular çatışma olduğu dönemdeki orada Six Gurcular olayını biraz anlattım önceki videolarda. Bunlar daha çok benim özel mülküm olan e, gemiler, savaş gemilerine çökmek istiyorlardı ve şu kafadaydılar. Bütün savaş gemileri kapitallerin elinde bulunamaz. Hepsi hükümete ve devlete aittir diye. Benim e, ki A B D'nin benim dışımda da diğer kapital ve şeylerin elinde savaş gemileri bulunuyordu. Dediğim gibi bu bazen hükümet satın alıyor ama genelde o donanma, deniz kuvvetleri bunları kiralıyordu kapitallerdeki. Böyle yaparak masraflardan kurtulmak istiyorlar. Çünkü o bakımdır, demirleme falan hep masrafları kapitaller karşılıyordu. O deniz kuvvetleri sadece onu kullanmak, kullanacağı zaman kiralıyor. Böylelikle masrafa girmiyordu. A B D'deki deniz kuvvetleri böyle de çalışıyordu, öyle diyeyim. Ama satın almaları da yapıyordu. Şimdi benim hani kendi limanımda gemilerim vardı. Bu Six Gurcular bu kafadaylar ve benim gemilerime kafayı takmışlardı. Oç mu diyeyim bilmiyorum hani çünkü sanırım aralarında askerler de var. <laughs> Ve hepsi yani benden genel konuşuyorum tabii ama ben de geneldim hani e, tanışımı iyi iş, şeyler de var e, ama olaylar da çıkıyor vesaire. Şimdi genel şey yapmayayım sonuçta e, deniz kuvvetleri vesaire falan. Neyse bilmiyorum. Hikaye bu. Biraz da ben anlattım Six Guru videosunda durumu. E sonrasında bunların babaları bana mı <laughs> saldı yapışlar mapışlar çeşit çeşit gaz vardı. Şimdi rüyamda benim şimdiki şey edebileceğim. Ben bir kere bir uyandığımda günlerce geçmişti. Günlerce uyumuşum amına koyayım. Sonra nasıl oldu nasıl oldu derken şey oldu. Sonrasında bir gaz daha yedim. Bu gaz da hafızayı silen, unutturan şeydi. E, bu gaz da ellerinde vardı falan falan derken. Ben bunu istihbaratını o, bir sağ sola verdim sanırım derken A B D'de e, bir bunların elinden gazları alalım dönemi başlattı. Hatta bunun için Almanya'ya falan gitmek de gerekiyor gibi bir şey oldu. Sonra e, Almanya'ya ajanlar, casuslar falan yollanıyor. Ne, nedeni de bu gaz zulalarını bulmaktı. Öyle diyeyim. Bunların ellerinde gaz var. E, bu Avrupa'da bir yerde zulalamışlar falan falan. Hatta yani o yüzden bunlar e, ca-, e, olaylar çıkıyor. Hatta şimdi sonrasında şey oluyor sanırım işte dediğim gibi hani e, artık bu Avrupa'daki birileri A B D'deki anladım yani. Sonra e, orada bir savaş gibi oldu ama asıl e, zemindeki şey buydu. Bu A B D'den Avrupa'ya gidenlerin derdi bu gaz zulalarını bulmaktı. Şimdi hani ben gazları yedim ama sonrasında dediğim gibi Six Gurcular da babalarını e, Avlamaya başladı değil mi? Hani askerleri falan da var aralarında vesaire vesaire derken e, ama asıl bu avlamaların, ne, avlamaların nedeni e, öyleymiş. Böyle dediler bana, yani yani konuşuyorum. Çocukken babaları bunlardan izinsiz bunların üzerine gazları kullanıyorlarmış. E, hayatım amımıza koydular orospu çocukları dedi babalar için. O yüzden <laughs> benden çok bunlar babalarını gebertmek istiyor diyeyim, böyle diyeyim. Ee, böyle hani oluyor tabii, böyle vesaire olaylar var ama böyle olaylar vardı. E, gazcılarda olay bu. E, dedim bu gazlar aslında çok kullanışlı, çok etkili bir şeyler. E, küçülten de var. Yani bildiğin nasıl gazı çekip yetişkin yapıyorsa seni, e, gazı çekince küçülten de vardı. Yine bunun Mars hükümdarlığı döneminde bir Ar-Ge çalışması sonucu ortaya çıkıyor küçülteni ama dediğim gibi sanırım küçülteni doğal olarak değil de yapay olarak bulunabiliyor olabilir, öyle diyeyim. E, doğal olarak yani anlamı yapay olarak e, oluşturulabiliyordu küçülten. Doğal olarak olan büyüten doğaldı. E, küçülten yapay sanırım ama emin değilim. E, doğal olduğu, büyütenin doğal olduğundan eminim. Küçülten kısmından emin değilim şimdi. Belki o biraz daha detay bahsederim bu gazlar hakkında. Ki sonra şimdi Karken hani abi en çok A B D gaz keşfeden kişi benim. E, Karken yani buradaki hile de şuydu. Katı maddeleri gaza dönüştürdüğüm için teknik olarak en çok gazı ben keşfettim ve bunları hep yazıp makaleleri döktüm, yani öyle diyeyim. Burada hile yaptım ve e, teknik olarak dünyada en çok gaz keşfeden de benim. Öyle yaptım, öyle öyle diyeyim. E, hatta bu gazlara sarma nedeni <laughs> işte bu gazcılar olabilir. Oradan sonra hani ordu olsun ben de olayım. O gazlara bir sardık. <laughs> Nedir nedir? Dedim Avrupa'ya adamlar yollandı. Bunların nedir? Çünkü bu gazcıların zulaları daha çok Avrupa'da bir yerlerdeymiş. Hani bu adamlar daha çok zulaların yerlerini tespit etmek için Avrupa'ya gönderildi falan falan derken. Ama sonra Avrupa'dan da Amerika'ya biri gelip hani bu gemileri çökmek isteyenler biraz daha kuvvetleniyor sonra. Çünkü Avrupa'dan da birileri geliyor bu sefer. Şimdi oradaki savaşın bir etki, oraya sıçradı etki, öyle diyeyim. E, olay ve hikaye bu. E, evet, A B Karken hani en çok gaz keşfeden, ben gaz keşfetme hikayelerimi biraz bahsettim önceki videolarımda. Aslında e, neden olan da biraz bu gazları sarma olayım da buydu. E, en çok gaz keşfedebilme nedenim de orada küçük bir hile yapmış olmamdı. Ben katı maddeleri gaza dönüştürdüğüm için haliyle en çok gazı ben keşfetmiş oldum ki bu gazlara isim vermek olsun. Hatta yeniden e, yani formüle, yani bir formülün bir şeyler yaptım ben orada. E, öyle diyeyim, en çok gaz keşfeden benim Karken. Ee, A B D Gazcılarla olay bu. Bu Six Sigma çatışmaları sonra Gazcılar bana musallat oluyor. Dedim ki ben bir hani bir uyuyanı yedim, bir de hafızası silen gazı yedim. Ee, öyle diyeyim. Gördüğünüz gibi sildim, <laughs> pek işe yaramıyor. Yaramaz. Yani ben koskoca imparatorum kimle da şey çeviriyorum ama bir korup birkaç e, galaksi birden e, birkaç metre uzatırım galaksiyi. O derece yani çok tehlikeliyim ben. Tek başıma koskoca <laughs> Tabii ki tek başıma değil. Ee, bir sürü ordum var. Çeşitli çeşitli şeylerden ordu asker dönüşüp sağa sola saldırttım. Öyle bir çakal, öyle bir kurban, <laughs> öyle bir akıllı birisiyim yani. Bana da bulaşılmaz yani, öyle diyeyim yani. Çok tehlikeliyim yani. Tersim çok pis. Elime bir düşer tamam ya, uf. Yani bilenler bilir yani, of. Ben diyeyim de sonra bilmiyordum olmasın. Sonra abi bilmiyorduk olmasın yani. Ben diyeyim önceden. Sonra bilmiyorduk ya ben yemem öyle. Yani. Ben diyeyim yani, ben karışmam sonra.
E, hikaye bu. <laughs> E, hikaye bu. E, bu gazcılar sonra bana sarıyor. Ben de bir gazcılara sarıyorum derken siktiriciler de gazcılara sarıyor. Sen niye sarıyorsun? Sen sizin babanız diyorum. Küçükken bize gaz verip durdu orospu çocuk, hayatımızı mahvetti dediler. <laughs> Amına koduklarım, hem onlar da hem gazlıları, gazlar değerli, onlar da oluyor istedi. <laughs> Vesaire sohbetler oluyor vesaire, böyle bir şeyler oldu. Siktiriciler de gazcıları sardı derken <laughs> herkes gazcılara girdi. <laughs> Sonra orada da gazcılara sardı derken ama sonra Avrupa'dan da birileri yine benim gemileri Avrupa, Amerika'da gemileri sardı. Yoksa hani ilk başta çalamıyorlardı, çatışmalar çıktı falan ama savunabiliyorduk. Hani Amerika'dan Avrupa'ya bu gazları gaz için birileri gönderildi derken Avrupa'dan da Amerika'ya birileri geldi ama bu gelenler yine gemilere musallat olandı. Gemi, onların elleri güçlendi derken dediğim gibi hani benim gemilerde biri çalınıp Avrupa'da bir yere götürülüyor. Sonra bazı donanma rütbeliler bu gemiyi geri getirmek için onlar da Avrupa'ya gidiyordu vesaire, böyle bir şey var. Hatta sonrasında dediğim gibi A B D e, donanma askerleri e, A B D gemilerine operasyonlar düzenlemeye başladı. Yani ben de bunlara katıldım. Tabii benim emrimde olan şeyler değil hepsi, anladın mı? Çünkü bu donanma kuvveti diyordu, gemiler çalındı diyor. Savaş gemisi çalındı diyor. A B D askerleri organize edip savaş gemi, bu denizde çalınıp denize açılıyordu bu savaş gemi. Bu gidiyordu, bu gemilere sal, geri almak için helikopter olsun neyse artık gidip bu operasyon düzenleyip, yani A B D askerleri A B D savaş gemisine operasyon düzenleyip bunları geri almaya falan çalışıyordu. Olaylar tam olarak böyle oluyordu. E ben yani bu evet bunlarda da bulundum yani bu şeyler. Tabii şimdi detay veremeyeceğim. A B D'deki gazcıların hikaye olayı o. Gazlar da etkili. Dediğim gibi biz Mars hükümdarıyken Mars'tan dünyaya geliyoruz. <laughs> Dünyalar böyle alt çok küçükler. Biz dört beş metre boyundayız. Hani sağlıklı olabilen beş metreye kadar çık-, sağlıklıydı. beş metreden sonra bazı sağlık problemleri ortaya çıkıyordu. Neyse ne. Yani biz beş, dört beş metre geliyoruz buraya. Bunlar küçük <laughs> Amerika'yı. Dünyalar için diyor. Küçük şeyler böyle hayran hayran bakıyor. Kocaman, nasıl kocaman falan. Gaz çekiyorduk, gaz kullanıyorduk, öyle büyütüyorduk. Yoksa Mars'ta biz de küçüktük yani, yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> İşin e, sırrı buydu. Bu gazlar çok etkiliydi. A B D'deki gazcıların elinde e, evet bir uyutan vardı. Halüsinasyon da vardı. Halüsinasyon da yedim mi olabilir. E, hafıza silen vardı. Bunlar hep vardı. E, bunlardan işte benim hatırladığım bir uyuyanı yedim. Bir de e, hafızamı sileni yedim. Tabii ben hani çok e, imparator bir adamım. Böyle şeyler bana işlemez. Hani zihin dehası gibi bir şeyim yani. Çok büyüğüm yani. Yani <laughs> kendimi övemiyorum. O yüzden hani benim biraz övüm de yani ne kadar büyüğüm olduğu anlaşılsın yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani çok büyük bir insanım ama yeteri kadar övemiyorum. Hani, hani, hani muhtemelen Celal daha iyi över. Hani <laughs> Celal'e bir karlı övdürür. <laughs> O Celal güzel övüyor yani. Doğru ya <laughs> Celal'de en sevdiği huyu e, güzel övmesiydi yani. De, <laughs> <laughs> Doğru doğru yani. Ben o yüzden aslında Celal'le arkadaşlık olmak istiyorum. Herif çok güzel dövüyor yani. Öyle bir dövüyor ki götüm bir anda <laughs> bir anda beş metreye kadar götüm kalkıyor yani. O yüzden Celal'le arkadaşlık olmak istiyorum. Herif güzel dövüyor. Yalan yok. Doğruya doğru yani. <laughs> Vesaire vesaire. A B D'deki gazcıların e, olayı bu. Hikaye bu. E, bunlar aşağı yukarı gerçek ve olan şeylerdi. E, vesaire vesaire. E, evet. <laughs> Bu kadar yani. Şimdilik bu kadar diyeyim yani. Evet, şimdilik bu kadar. A B D'deki, A B D'deki gazcıların ilk videosu bu olsun. Bundan sonraki video Bobby Fischer'ken kurduğum A B D'deki askeri eğitim okulundan bahsedeceğim. Ben de bir tane askeri eğitim okulu kurdum. Nedenlerini anlattım. Bunu yani hani çünkü hani dediğim gibi bu bulaşıcı hastalık yayanlara karşı askeri operasyonlar düzenliyorum. Ben de bu düzenletiyorum askerler falan falan derken e, bu operasyonlar yetersiz kalıyor yani. Herifler kurşunların önüne atlıyor. Kapının arkasına saklan öyle sık yani. Burada bir eksiklik görüyorum. Ben daha iyi bu operasyon gebermesinler diye askeri eğitim merkezi kurdum A B D'de. Onlara nasıl ki hani neyse anlatacağım sonraki videoda biraz daha. Yani videoyu çektim aslında ama buna ekleme yapıp böyle biraz daha anlatacağım ben. A B D'yi kurdum. Bobby iken kurdum askeri eğitim merkezini. Ama ki benim öğrenciler de çok çalışkan yani Pentagon'da hemen bunları neyse anlatacağım ben sonra. <laughs> Evet, A B D'deki gazcılar böyle. E, hikaye aşağı yukarı bu. Böyle yani.